Hey YouTube, ben Ersin Çakı. Bugün sizlere Ender Dragon'u nasıl esir alabileceğinizi göstermeye çalışacağım. Bu sayede Ender Dragon'u çok rahat bir şekilde öldürebileceksiniz. Öncelikle arkadaşlar envanterimizden hemen End Portal çerçevesini almamız gerekiyor. End Portal çerçevesini aldıktan sonra yine envanterimizden buradan Eye of Ender, yani Ender gözünü de almamız gerekiyor. Çünkü bizim burada hemen hızlı bir şekilde portal oluşturmamız lazım Ender Dragon'a gidebilmemiz için. Tabii ki portal oluşturmayı göstereyim hızlı bir şekilde. Direkt Ender'ın yanında başlamadım. Çünkü belki Ender'a nasıl gideceğinizi bilmeyenler vardır arasında. Bu şekilde portal çerçevesi oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Portal çerçevesini oluşturduktan sonra bakın köşeleri bu şekilde tam görmüş olduğunuz gibi olması şart. Daha sonra hemen çerçevelerin üzerine gözleri bırakıyorsunuz bu şekilde. Gözleri bıraktıktan sonra portalın açıldığını göreceksiniz ve portalın içine doğru atlayın arkadaşlar. Ve artık Dragon'un dünyasına gittiniz. Evet, Dragon'un dünyasına geldikten sonra burada Ender Dragon'u göreceksiniz. Peki biz Ender Dragon'u nasıl esir alacağız? Hemen onu hızlı bir şekilde göstermem lazım. Arkadaşlar zaten görüyorsunuz Dragon'umuz havada uçuyor ve şurada görmüş olduğunuz End kristallerinden güç alıyor. Yani End kristallerinden güç aldığı sürece Ender Dragon'u öldüremiyorsunuz. Öldüremezsiniz. Öncelikle kristalleri patlatmanız lazım. Bir şekilde ok fırlatarak hemen şuradan ben bir ok alayım. Yaylı ve bir tane de ok alayım. Nasıl olduğunu hemen göstereceğim. Dilerseniz arkadaşlar şu şekilde kristallere ok fırlatabilirsiniz ve onları patlatabilirsiniz. Çünkü kristallerden güç aldığını söylemiştim Dragon'un. Bu şekilde hepsini patlatıyorsunuz. Hepsini patlattıktan sonra artık Dragon'unuz bunlardan güç alamayacak ve kendi sağlığını iyileştiremeyecek. Bunları da böyle patlatıyorsunuz veya yanına gidip direkt bu kristallerin yanına gidip öyle de patlatabilirsiniz. Ama eğer survival modundaysanız maalesef bu kristalleri patlatamıyorsunuz. Hemen şöyle yapalım. Şuna vurduk mu patladı. İşte görmüş olduğunuz gibi o da patladı. Peki Dragon nasıl esir alınır? Dragon sürekli uçan bir yaratık arkadaşlar. Onu aşağı geldiğinde esir alabilmemiz için şu yöntemi uygulamanız gerekmektedir. Hemen envanterimizden obsidian bloğunu alıyoruz. Obsidian bloğunu aldıktan sonra şurada Dragon'un konduğu yer var arkadaşlar. Bakın şu anda kondu Dragon'umuz. Şimdi Dragon uçtuktan sonra hemen hızlı bir şekilde buraya obsidyenleri şu şekilde kare şekline gelecek şekilde dizayn ediyorsunuz. Bunları bu şekilde dizayn ettikten sonra hemen envanterimize gidiyoruz. Buradan arkadaşlar Ray alıyoruz bir tane. Ray alıyoruz ve rayları bu şekilde dizmeye başlıyoruz. Rayları dizdikten sonra ortaya da bir tane ray kattık ve bir tane de envanterimizden vagon alıyoruz. Vagonlar da 4 tane olacak şekilde, evet, dragon geldiği için bozdu arkadaşlar orayı. Dragon gelmeden bunları yapmanız lazım. Dragon geldiği zaman maalesef bozuyor oraları. Hemen hızlı bir şekilde ben katmak istiyorum. Hızlı olmasa maalesef dragon gelip bozuyor arkadaşlar. Ve evet, 4 taneyi bu şekilde kattıktan sonra hemen dragonun gelmesini bekliyorsunuz ve oraya konmasını bekleyeceksiniz arkadaşlar. Konduktan sonra şimdi sizlere göstereceğim. Dragonumuz artık hareket edemez hale gelecek. Evet, dragon şu anda uçuyor ve end kristallerinden güç alıyor. End kristalleri patlatırsanız artık dragonun alacak bir gücü ve enerjisi kalmayacak. Zaten yukarıda da ekranda görüyorsunuz, mouse'umla gösteriyorum arkadaşlar. Burada mor şeklinde dragonun sağlık seviyesi var. Bu sağlık seviyesini bitirmemiz lazım. Sonuna kadar harcamamız lazım dragonu öldürebilmek için. Şimdi dragonumuzun gelmesini ve konmasını bekliyorum. Dragonumuz hala havada uçarken konmadı ve evet geldi, kondu arkadaşlar. Bakın artık dragonumuz esir alındı. Bakın uçamıyor arkadaşlar. <laughs> Yeniden kalkamıyor. Çok süratli bir şekilde kanat çırpıp kaçmaya çalışıyor ama maalesef başarılı olamıyor. Bu sayede dragonumuzu esir aldık. Hala end kristallerinden güç almaya devam ediyor dragonumuz. Yani şöyle arkadaşlar, hemen göstereyim. Envanterimize gittiğimizde burada diamond kılıcı aldığımızda dragona yardırmaya başlayacağız. Evet, dragona yardırın arkadaşlar. Vurabildiğiniz kadar dragona vuruyorsunuz. Bakın yukarıdaki sağlık seviyesini azaltıyorsunuz. Ancak end kristalleri ondan enerji aldığı için, enerji çektiği için bakın buradaki sağlık seviyesi yeniden dolmaya başlıyor. Biz bu şekilde vurmaya devam ettikçe canı azalacaktır. Siz Dragon'u bu şekilde esir aldıktan sonra sürekli kafasına kafasına vurun, yardırın. Ölmesini bekleyeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Dragon'umuzu çok rahat bir şekilde öldürmeyi başardık. Dragon'umuz öldükten sonra burada egg yani dragon yumurtası çıkıyor. Peki dragon öldü. Ben onu yeniden nasıl getirebilirim? Bunu da bir önceki videomuzda göstermiştim. Ama yine de bilmeyenler vardır diye göstermeye çalışıyorum. Bakın arkadaşlar, burada bir portal açıldı. Bu portala girdiğimizde artık eski dünyamıza geri dönebileceğiz. Ama eski dünyamıza dönmeden hemen ben size şuradan Dragon'u yeniden hayata döndürmek için ne yapabiliriz onu göstereceğim. Envanterinizde bulunan end kristali alıyorsunuz ve burada görmüş olduğunuz bedrockların üzerine 4 yanına katacak şekilde oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Tıpkı ekranlarınızda şu anda görmüş olduğunuz gibi. Evet, şuraya da katıyoruz. Tamam. Ve şuraya da kattıktan sonra artık dragonumuzun yeniden oluşması için gökyüzüne doğru ışınlar yükselmeye başladı ve görüyorsunuz bütün kristaller yeniden hayat buluyor arkadaşlar. Bütün kristaller yeniden, az önce patlatmış olduğumuz kristaller yeniden yer alıyor ve Ender Dragon'u oluşturmak için gökyüzüne doğru böyle arkadaşlar yıldızımsı bir görüntü sunuyorlar. İşte Ender Dragon'umuz artık yeniden gelecek. Ender Dragon'umuz geldikten sonra dilediğiniz gibi yeniden öldürebileceksiniz arkadaşlar. İsterseniz yeniden esir alın, isterseniz esir almadan öldürmeye çalışın. Ben size nasıl esir alabileceğinizi göstermeye çalıştım. Bununla ilgili kısa da bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Benim diğer dünyama hemen hızlı bir şekilde gidip size farklı bir olay daha göstermeye çalışıyorum. Mesela Ender Dragon'umuzu hapsettiniz diyelim. Yani hapsetmek derken esir aldınız, onu bir oda gibi veya bir parmaklıklar arasına kapatmak istediniz. Ben böyle bir şey yaptım, böyle bir tasarım yaptım. Arkadaşlar bakın, parmaklıklar arasına Ender Dragon'u hapsettim ama Ender Dragon'umuz maalesef şöyle bir özelliğe sahip. Ne kadar kafes içerisine alsanız da, ne kadar kafes içerisine alsanız da maalesef olduğu yerde kalmıyor arkadaşlar. Olduğu yerde kalmıyor ve bu kafeslerden sıyrılıyor. Şimdi Ender Dragon şu anda bir vagona takılmış durumda. Vagona takıldığı için uçamıyor arkadaşlar. Biz envanterimizden şuradan hemen balta alalım. Baltayı aldıktan sonra aşağı doğru inelim. Ben buradan bir şey kazmıştım. Ah lanet olsun. Dragon'a yaklaşamıyoruz. Ben buradan bir tünel kazmıştım. Bu kazmış olduğum tünelle Dragon'un altındaki rayı kırmaya çalışacağım şimdi. Evet, şuna bir vurmaya çalışıyorum. Vurabilirsem arkadaşlar. Şöyle kırabilirsem şu Ender Dragon'un altındaki o rayı kırabilirsem göstereceğim size. Kıramıyorum şu anda, vuramıyorum. Şuralara vurmaya deneyeyim. Aynen. Raya doğru yaklaşmaya çalışıyorum. Şuralardan yaklaşayım. Evet. Vurmaya çalışıyorum, kırmaya çalışıyorum. Kırdım. Evet arkadaşlar, şu anda kırdım. Görmüş olduğunuz gibi dragon uçtu arkadaşlar. Yani hapsetmiş olduğum yerden kaçtı. Yani siz Dragon'u esir alsanız bile onun çevresini herhangi bir parmaklıkla veya herhangi bir blokla kapatmış olsanız dahi maalesef dragon kaçıyor arkadaşlar. Yani dragon yine özgür kalıyor. Tam olarak parmaklıklar arasına alamıyorsunuz. Ben bunu denedim birkaç kez, siz de zaten ekranlarınızda gördünüz. Parmaklıklar arasında olmasına rağmen dragonumuz kaçmayı başardı. Evet arkadaşlar, bu videodan da bahsedeceklerim bu kadar. Lütfen like atmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar, son zamanlarda like'larımız gerçekten düşük kalıyor. Eğer like atarak kanalımızı desteklerseniz beni çok memnun edersiniz. Bir önceki videomda like'larımız düşüktü. İnşallah bu videoda like'larımız yüksek kalır ve hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma da abone olarak destekte bulunabilirsiniz. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.